Seçimler yapıldı. Ülkede sözde yeni bir yönetim oluştu. Ama emekçiler açısından, halk açısından baktığımızda bir yoksulluğun derinleşmesi, krizin derinleşmesi, yaşam koşullarının ağırlaşması dışında bir değişiklik olduğunu söyleyemiyoruz. Dün mecliste zamları değerlendirmek üzere verilmiş bir öneri A K P grubu tarafından reddedildi ve meclis tekrar tatil edildi. Fakat sokakta yaşayan milyonlar açısından baktığımızda hayat bütün ağırlığıyla devam ediyor. Bir taraftan zamlar, bir taraftan ekonomik krizin, derinleşen ekonomik krizin faturasının emekçi sınıfların omuzlarına daha ağır bir yük olarak bindirilmesi yoksulluğun ve yaşam şartlarının artmasını, zorlaşmasını beraberinde getiriyor. Değerli yurttaşlar, geçtiğimiz haftalarda tam da bugünlerde yaşadığımız bu aşırı sıcaklar nedeniyle meteorolojinin yaptığı uyarılar, beklentiler aklımıza ilk bunu düşürdüğü için Çalışma Bakanlığı'na bir soru önergesi vermiştik tam iki hafta önce. Hala yanıtını alamadık. Demiştik ki artan sıcaklar sebebiyle işçilerin hayati risk altında çalışmaya zorlanması, burada gerçekleşecek adına kaza dediğiniz cinayetler potansiyel olarak, bir tehlike olarak önümüzde duruyor. Çalışma Bakanlığı'nın buna ilişkin bir önlemi var mı? Bir hazırlık yapıldı mı diye sormuştuk. Yanıt Çalışma Bakanlığı'ndan gelmedi ama maalesef üzülerek ifade ediyoruz ki hayat bunun yanıtlarını bize veriyor. kırk iki yaşında P T T'de taşeron işçi olarak çalışan Beran Kırmızıgül arkadaşımız dağıtımdayken güneş çarpması sonucu hayatını yitirdi. İşte bu göz göre göre gelen bir cinayettir. Bugün halen mesela Mersin'de cam fırının olduğu şişe cam tesisleri içerisinde altmış derece sıcaklıkta işçi arkadaşlarımız yeterli iklimlendirme sistemi olmadan çalışmak durumunda kalıyorlar. Başka fabrikalardan benzer haberler alıyoruz ama Çalışma Bakanlığı'nın, hükümetin, yetkililerin, işçilerin bu aşırı sıcaklarda çalışmaya devam edebilmeleri için gerekli hiçbir önlemi almadığı, işçi hayatını yine yok saydığını görüyoruz. Bu vesileyle ifade etmek istiyoruz. Bu hükümetin işçilere yönelik vurdum duymaz tavrının bir benzerini maalesef muhalefetin yönettiği belediyelerde de görüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İSKİ ve İGDAŞ'ın taşeron olarak çalışan İSPER işçileri de bu aşırı sıcaklarda sayaç okuma gibi işlerde artan iş yükünü, çalışma sorunlarını şirket yöneticilerine bildirmek, duyurmak, ifade etmek için seslerini yükselttiler. Ama bunun sonucunda işçi arkadaşlarımız taşkınlık yaptıkları gerekçesiyle savunmaları istendi.